Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden ben Ahmet Eser, Koyun Keçi Platformu olarak tüm dünyaya yayın yapmaktayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün hep hava iyi, hep hava iyi, bahar havası gibi diyorduk ama bugün tabii ki artık hava kışladı. Akşam güzel bereket yağdı maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava soğuk. Tabii ki sıkı giyindik. Polarımızı, parkemizi, takkemizi, tabii yağmurluğumuz da elimizde hazır. Hazır kıta olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava soğuk yani. Ama gezindiğimiz için tabii ki soğuğu hissetmiyoruz. Tabii çizmelerimiz file hepsi ayağımızda. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi soğuk moğuk demiyoruz tabii ki, malımızı salıyoruz. Çünkü hayvan biraz da olsa gezinmeli. Evde hep yatmamalı. Küçük baş genelde meradan geçiniyor tabii ki. Tabii çok şükür Allah'a evde verecek yiyeceğimiz var. Ama buna rağmen hava soğuk da olsa yine malımızı çıkardık. Evet, gördüğünüz gibi rüzgar esiyor zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava da soğuk olduğu için şöyle kamerayı bir tutayım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar koyunlarımız orada, bak börtlen yaprağı yiyen de var. İçi kıyılan tabii ki devamlı. Hep bir şey, hep bir şey yemekle olmuyor. Arada değişik şeyler de yemek istiyor hayvan. Yıks gel. Tabii böyle havalarda biraz çobanlar sevmez tabii hava soğuk diye. Ama yine biz Allah'a çok şükür yılmıyoruz. İşimizin başındayız. Bu işler tabii ki masa başında defterde hesap tutmakla olmuyor. Tahtada bazı matematik olarak hesaplar güzel oluyor tabii ki. Koyun bereketli hayvan diyorlar. Nasıl oluyordu o? 2 yılda 3 kuzu, 8 ayda kuzu. Tabii ne oluyor? Ben de size bir pratik hesap çıkarayım. İş oraya gelmişken.
İlkbaharda bir iki kuzu alıyor. Bereket versin. Sonbaharda bir iki kuzu. Bereket versin. Tabii 8 ay sonra. 2 yıl bir 8 ay daha. Ne yapıyor bir koyundan? 6 tane kuzu alıyor. Yanmış olsa. Tabii bu böyle lafla olmuyor tabii ki. Bunun hakkını vermek gerekiyor. Yemini, ihtiyacını hayvanın karşılamak gerekiyor. Ama siz bunları yapmazsanız masa başındaki hesapla, boş hambarla dalarsanız küçük başın içine sınıf tekrarı yaparsınız. Yani sizin anlayacağınız, sizin dilde anlatayım, sınıfta kalırsınız. Benim koyunum bir tane kuzuladı. Abi koça gelmiyor. Abi benim kuzum pislik akıttı. Abi benim koyunumdan kan geldi. Arkadaşlar bu iş böyle emin olun. Hani ben size tavsiyem, küçük başa başlayacaksanız böyle süslü laflara kanmayın. Ama benim size bir dostane tavsiyem olsun. İlk başta nasıl diyeyim size, ufak bir yeriniz olsun. Tabii köyde yaşayanlar için muhakkak vardır o kadar yer. Bir 25-30 tane alsın. Baksın duruma. Çevresinde bu işi başaranları tabii ki örnek alsın. Ondan sonra baktı ben bu işi yapacağım diye kalbi kanaat getirdikten sonra bu işe başlasın. Evet, size dostane tavsiyem bu şekilde tabii ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpekler bir hareketlilik buldu. Tabii ki büyük ihtimal bir gezinti olmuş buralarda. Adeta görüyorsunuz ormanın içini yarıyor köpekler. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Hadi. Tabii ki yaban hayvanları böyle bu havada çalı çırpı içine giriyorlar. Haydi oğlum. Haydi. Gördüğünüz gibi. Tabii ki belki kalkmış olabilir tabii buradan hayvan sürü geldiği için bazen de kalkmıyor tabii. Koyunlar geçiyor. Pısıyor ama buralarda bir gezinti yanmış tabii. Nasıl bir hayvan gezindiyse.
Tabii köpeklerimiz bu işin ehli olduğu için çalı çırpı orman demiyor. Hepsini aktarıyor. Evet, burada bir börtlen üzümü var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çobanların en sevdiği, tabii gezerken yediği, biz börtlen üzümü diyoruz. Karamuk tabii ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Afiyetle tadına bakalım tabii. Her şey doğal, organik. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten harika. Oo. Sonbaharın turfanı bunlar, hani turfan malı denir ya. Adeta karamuk. Her neyse, köpeklerimiz tabi orman içini aktarıyor. Haydi. Haydi. Haydi Lucy. Evet Şila. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpeklerimiz didik didik arıyor ya yere. Tabi ön kamerada çektiğim için kamerayı denkleştiremeyebilirim. Yani turfan dedikleri burası gerek. <clears throat> Karamuklar güzelmiş. Tabi. Allah turfan malı gibi hepsi. Hepsi de iri iri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün defineyi bulduk diyelim size.
Her neyse arkadaşlar, <clears throat> az önce dostane tavsiyem de hani bir işe girmeden önce, risk almadan önce böyle masada sohbet arasında kulaktan dolma hesaplar sizin kafanızı karıştırabilir. Ama yine de bereket versin. Koyun bereketli hayvan. Koyuna bakarsanız o da size bakar. Tabii şartlar gitgide ağırlaştı. Ne yapmamız gerekiyor? Her şeyimizi harmanında, zamanında, sezonunda alırsak, tabii ki ambarımızı doldurursak her şey daha karlı olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmur, çamur, soğuk demiyoruz. Malımızı salıyoruz. Tabii koyunlarımız ikinciye kırptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizde hiçbir sıkıntı yok tabii batıda. Evet, Çakır'ımız burada. Değil mi Çakır? Hı? Yani bir işi baştan bir deneyin ama ufak sürü halinde baktığınız oluyor. Ondan sonra bu küçük baş işine başlayın diye tavsiye ediyorum ben size. Hani büyük paralar yatırıp, büyük ağıllar yaptırıp, büyük iflaslar edip zor durumlarda kalmayın diye ben size bir dostane tavsiyem olsun dedim bu videomda. Evet arkadaşlar. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta, YouTube'da videolarıma beğeni, like atarak, yorum yaparak, bizi takip ederek, evet arkadaşlar, sizin bana desteklerinizi bekliyorum tabii ki. 1000 aboneye az bir süre kaldı. İnşallah onu da sizlerin sayesinde aşacağız. 1000 aboneden sonra daha iyi sizlerle videolarımla daha kaliteli inşallah çekimler olacak size. Bu şekilde bilgilendirmek amaçlı, görsel amaçlı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Koyun Keçi platformu olarak hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum.